Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine arkadaşlar modelimi önden hazırladım. Tunus işi bir çalışma. Yapımında bebe yünü kullandım. Buna uygun olarak da üç numara Tunus tığı kullandım. Yapımı son derece kolay arkadaşlar. Modeli birçok yerde değerlendirebilirsiniz. Büyük örgülerinde, bebek örgülerinde. Yine düzgün bir model, kıyıları, etek ucu. Modelimizin arka yüzü bu şekilde. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz modelimizin yapımına. Çok sıkı olmayan zincirler çekiyorum. Şöyle zincirlerimi çektim. Hemen ilmek toplamaya başlıyorum. Çift sayı olarak ilmeklerimizi topluyoruz. Şöyle on altı tane ilmek topladım. İlk ikisini birlikte alıyorum dönüşümde. Diğerlerini normal bir şekilde topluyorum. Şöyle ilk sıramızı yaptık. Şimdi bu sırada modeli yapmaya başlıyoruz. Tığımda bir ilmeğim var. Yanındakini de şöyle örüyorum. Bu iki tane bizim kenar ilmeğimiz. Tekrar sıradaki iki ilmeğimizi tek tek örüyorum. Bir, iki. Sonrasında bu ilk ilmeğimizin battığımız yere batarak bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar iki tane örüyorum. Şu ilk ilmeğimin battığım yere batarak bir ilmek çıkarıyorum. İki tane ördüm. İlkinin dibine batarak bir ilmek çıkardım. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimizi topluyoruz. İki tane yine kenar ilmeğimiz. Onları da tek tek ördükten sonra şimdi ilmekleri geriye topluyoruz. Kenar ilmeklerimi ikisini birlikte alıyorum. Burada üç tane ilmeğimiz var. Bunların önce birini geriye alıyorum. Sonra ikisini geriye alıyorum.
Tekrar bakın bir tane geriye alıyorum. İki tanesini sonra geriye alıyorum. Bu şekilde üç ilmeğimizi ikiye düşürmüş oluyoruz. Bunu geriye toplarken elimizi de sıkmayalım. Sonraki sırada ilmekler şu tepelere batarak toplandığı için önce bir, sonra iki. Bu şekilde sıra sonuna kadar topluyoruz. İlk sıramızı böyle yaptık. Şimdi bu sırada ilmek topluyoruz. İki tane kenar ilmeğimi ördükten sonra bakın bu ilmek tepeleri var. İlkine batarak toplamaya başladım. Bunu dönüşünü gevşek aldığınız zaman bakın bu şekilde sorunsuz ilmekleri toplarsınız. En son iki tane kenar ilmeğimi ördükten sonra yine geriye topluyorum. Kenar ilmeğimi çift, diğerlerini normal bir şekilde. Her örnek arasında bir sıra bu şekilde örgümüz var. Şimdi bundan sonraki sırada yine modelimizi yapıyoruz. İki sıra kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi burada şu iki ilmeği örüp sonrasında şu geriye dönüp bakın burada ilk ilmeğimizin dibi var. Burada yaptığımız gibi bir iki tane örüp hemen geriye dönüyorum ve bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar sıradaki iki taneyi örüyorum. Bir, iki ve geriye dönerek bir ilmek çıkarıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Son derece kolay ve üreyen bir model yine. En son iki taneye de yaptıktan sonra iki tane yine kenar ilmeğimiz. Geriye toplarken yine ikisini birlikte, diğerlerini bir önceki sırada yaptığımız gibi önce birini sonra ikisini, üç ilmeği iki defada elimizi sıkmadan bu şekilde topluyoruz.
Bundan sonraki sırada yine tepelere batarak ilmek topluyoruz. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Büyük parçamı zaten videomun başında göstermiştim. Böylece sonuna geldim. Yeni bir modelde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.